Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube izlenmelerinizi çok fazla arttıracak bir tane taktik göstereceğim. Bayağı işe yarayan bir taktik, ben yapıyorum. Çoğunda da işi, çoğu videomda da işe yarıyor. Öncelikle arkadaşlar e, kanalımızdan YouTube Studio'ya giriyoruz. Ben zaten şurada açmışım. Hemen gireyim şuradan. YouTube Studio'ya geldikten sonra arkadaşlar sol panelden altyazılar kısmı var. Biraz daha aşağı indiğinizde görürsünüz. Altyazılar kısmı var. Burada arkadaşlar herhangi bir video, videosunuza geliyorsunuz. Ben en son attığım, bugün attığım videoya geliyorum şimdi. Bastım bir kere arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkçe video dili yazıyor. Ee, buraya arkadaşlar Türkçe video dili yazıyor ya mesela. Türk I P adresinden gelen bir kişi bu, bu videoyu başlığını Türkçe olarak görüyor. Ama biz şimdi yapacağımız şeyle mesela Amerika'dan gelen bir kişi onu İngilizce olarak görecek. Fransa'dan gelen bir kişi Fransızca olarak gelecek. İspanya'dan olan kişi İs-, İspanyolca olacak, olarak görecek. İtalya'dan gelen kişi İtalyanca olarak görecek. Bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Burada arkadaşlar dil ekleme butonu var. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Buradan herhangi bir dil seçiyoruz. Ben Almancayı seçiyorum size göstermek için. Almancayı seçtik. Şuradan ekleye basıyoruz. Başlık ve açıklama. Burada arkadaşlar mesela ben ne yazmışım? YouTube için telifsiz müzik nasıl bulunur? Yani tabii herkes Almanca bilmek zorunda değil. O yüzden çok basit. Google'umuz bize çeviri yapmış. <laughs> Oraya girelim çeviriye. Buradan çevirirseniz daha iyi olur. Burası biraz yanlış çeviriyor. Şimdi şöyle yapıp buradan Almancayı seçelim. Evet. Şimdi buradaki başlığımızı kopyalıyoruz arkadaşlar. C T R yapalım. <clears throat> Ee, işte bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Burada kopyalamama var. Almancasını kopyaladık ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı şekilde açıklamaya da aynısını yapıyoruz. Çünkü videoya adam geldi, açıklamasına bakmak zorunda. Bakacak yani açıklamasına da. O yüzden C T R L V yapalım. Aynısını Almanca olarak da çevirdi. Tekrar buraya gelip yapıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra yani hep Almanca olur. Sonra yayınla diyoruz. Bu kadar. Yani, e, buradan gördüğünüz gibi bütün diller var. İstediğiniz hepsini e, ekleyebilirsiniz. Bu ne demek? Şimdi mesela buradan gittim Amerika'ya ekledim. YouTube'un en çok para verdiği sektör Amerika. Size eğer Amerika'dan bir kişi izlerse size sizin daha fazla para kazanmanız demektir. Tabii bizim şu an para kazanmamız açık değil ama yani onu yapalım. Olur, para kazanmamız açıldığı zaman video geriye düşecek. O zaman başka biri gelecek, izleyecek mesela. Daha fazla para demek, daha fazla izlenme demek, daha fazla kitle demek. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız beğenip yorum atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.